Sevgili takipçilerim, şimdi kışlık patlıcan koyacağım dondurucuya. Onu da sizler için yine göstereceğim. Burada biraz suyum var. O suya kaya tuzu atıyorum. Ben böyle ufak kaya tuzu. Böyle. Onu şöyle güzelce bir karıştıralım. Erisin her tarafına gelecek şekilde. Patlıcanlarımı da bu şekilde. Ben böyle yüzleri güzel olduğu için patlıcanlarımı hiç soymuyorum. Böyle doğruyorum. Büyük olduğu için ortadan da böldüm. Biraz tuzlu suda bekleyecek. Ne oldu oğlum?
Anneanne şey,
Anneannem. Oyun mu oynuyorsun sen?
evet oynuyorum da şey ne pişiriyor bugün yemeğimizde merak ettim.
Hı. Bugün yemeğimizde pırasa yemeği pişiriyorum ama onu göstermiyorum.
Neden göstersen?
Onu daha önce yapmıştım o yüzden. Şimdi kışlık patlıcan dondurucuya koymasını gösteriyorum. Pazara gittim. Pazarda da uygun görünce patlıcanı alıp koymak istedim. sekiz liraya düşmüştü kilosu. Yoksa daha pahalı oluyor patlıcan ne? Pahalı olsaydı koymayacaktım. Ben şöyle yerlerini alıyorum. Böyle diğer yerlerini soymuyorum. Böyle küçük yerlerini de tüm yapıyorum. Böyle alta doğru genişleyince onu bölüyorum. Bütün işlemlerimi bu şekilde yapacağım. Biraz suda bekleyecek. Diğer aşamalarını yine göstereceğim sizler için. Şimdi patlıcanlarımı böyle doğradım, yıkadım. Böyle bir de beze alıyorum. Bu şekilde de iyice kurulayacağım. Böyle kurusun. Şimdi böyle bir kabımda sıvı yağım var. Şöyle çekeyim iyice gözüksün. Böyle içine koyuyorum. Böyle azar azar koyayım ki her tarafına yağını eşit şekilde alsın. Şimdi tepsimize de yağlı kağıt sereceğim.
Bunu böyle her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Bu şekilde fırına vereceğim. Böyle şahane oluyor. Hem çok yağ çekmemiş oluyor bu şekilde. Hem daha pratik oluyor. Yağda kızartmak istemedim. Ben böyle yapıyorum. Böyle yakında mahalle fırınları olsa da büyük tepsilerine götürmüş olsan daha kolay olur. Ama benim şu anda yakında yok. Çocuk olsaydı oğlum ondan yine gönderirdim ama o da okumaya gittiği için ben kendim götüremiyorum. Bu şekilde yapmayı tercih ettim ben de. Çünkü sürekli yapıyorum. Çok şahane oluyor. Böyle koyuyorum. Bütün işlemimiz bitinceye kadar bu şekilde koyacağım. Kızardıktan sonra da poşetleyerken yine püf noktalarıyla sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi patlıcanlarımı bu şekilde pişirdim. Pişmeye de devam ediyor bir taraftan. Bunlar soğudukça ben de poşetleyeyim dedim. Artık bu bunda kalsın. Ben poşetlemeye başlayayım. Böyle ben az az poşetleyeceğim. İster yemeğini yapın, İster böyle sarımsaklı yoğurtla yiyin. Nasıl isterseniz o size kalmış bir şey. Böyle azar azar poşetleyeceğim. Çok olmasın. Çünkü <clears throat> gelinime de götüreceğim. Onlar da iki üç kişiler. Biri çocuk zaten, o çok yemiyor. Böyle azar azar şey yapayım ki içine daha patatesini de koymak isterseniz konur. Böyle. Ondan ona boşaltma işlemim olmasın. Şöyle yapayım. Ben yere döktüm. Hele ki temiz olduğu için geri alıyorum.
Orayı da diğer kızaranla koyun. Şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Pipeti koyuyorum içine, havasını alıyorum bu şekilde. Bakar mısınız? Havası hiç kalmadı. Böyle de düğümünü atıyorum. Böyle böyle koyalım. Şuna biraz daha koyalım. Kışın hazır yemek oluyor bunlar. Hele de çalışanlara birebir. Bütün işlemlerimi bu şekilde tamamlayacağım. Buraya kadar da izlediyseniz, abone olursanız, beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Sevinirim, memnun kalırım. Bu şekilde kışlık patlıcanlarımı da hazırladım. Dondurucuya götüreceğim. Böyle havasını alarak kızarttım. Çok aşırı da kızartmıyorum zaten. Biraz öldü güzelce. Şahane oldular ama. Hazır bir yemek oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda takipte kalın. Bu arada bütün sebzelerinizi aynı işlemle yapabilirsiniz. Afiyet olsun herkese.